Han. Eğer ben sen böyle düşünseydim ben kendimi böyle motoya bindirip kendi sana resim atamazdım. Ama e, ben kendim ya de, ne dediğimi unuttum sana motor hakkında. Da e, ben seni özlese, özlemeseydim motor videoları sana atam, atmazdım. Özlediğim için sana motor videoları atıyorum. Çünkü seni seviyorum. Ama seni de özledim. Motor binince fazla ne, ne yapacağımı şaşırıyorum. Ya baba e, motor binince ne yapacağımı şaşırmıyorum da. E, birazcık sadece motorda ne yapacağım belli değil. Ama onu da başka yapamıyorum. Motorda ne yapacağım ki şu anda ben? Yapacağım işleri ben bilmem. E çünkü niye bilmem? Biliyor musun baba? Çünkü e, ya bir saniyeli bir video yaptım sana. Ama az kaldı herhalde. Ben videoyu bitirmek zorundayım. Tek şuradaki şey şöyle zit zit diye dönüyor. Baba az kaldı. Ne, ne yapacağız baba? Az kaldı. Beş kaldı. Üç kaldı. Beş.